Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte dört renk boyama challenge yapıyoruz. İlk rengim bu benim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile Ecrin boyama challenge yapacaklar bakalım. Kimin rengi daha güzel olacak?
Benim resmim bu.
Arkadaşlar dört rengimi ben aldım.
Evet, Mustafa'nın resmi hangisi?
Şu hangi renk?
O mavi anneciğim de.
Renk.
Göster rengini.
Lacivert o elindeki.
Bunu alacağım.
Hadi bakalım boyalarımızı seçmekle başlıyoruz.
Anne hangisini seçeyim? Bir de sen seç bana.
Bunu alıyorum. Bunu alıyorum.
Sarı seç Mustafa'cığım.
Seç.
Seçtin mi?
Hı hı.
Yeşil alacağım.
O zaman turuncu seçebilirsin Mustafa'cığım.
Çok.
Turuncu yok ki.
Elimde var ya turuncu.
Ha var mı?
Seçmiş misin?
Evet. Bir de mor alayım ben bence ya.
Yeşil al Mustafa.
Sence bu renkler nasıl?
Yeşil. Hangi yeşil?
Güzel.
Hı. Bunu alayım.
Tamam, hadi başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bir de almak hakkımız yok değil mi?
Evet.
Hayır. Elinizdeki seçtiklerinizle güzel bir resim çıkartacaksınız ortaya. Bakalım kiminki güzel olacak.
Onunki daha küçük. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz Starbucks'tan çıkmıştı.
Evet, Mustafa'nın toy box'undan boya çıkmıştı. Hadi Mustafa'cığım boya.
Açmaya çalışmıştım.
Ecrin önde gidiyor şu an.
Tamam.
Kimin resmi güzel olduğunu arkadaşlar karar versin bence.
Anne bir şey diyeceğim. Benimki daha da detaylı.
Tamam, boya sen yaparsın.
Bu videoyu beğenirseniz aşağı yorumlara yazın, yenisini çekelim arkadaşlar.
Bir de bir şartımız var. on bin like gelirse.
Evet arkadaşlar, bu videonun beğenildiğini nereden anlayacağız?
on bin like gelince.
Like'lardan.
Arkadaşlar on bin like gelirse bu videom devam gelir. Benim
Ecrin bitiriyor. Hadi Mustafa hadi.
Benim az kaldı.
Benim de. Hem buralarım çok kötü.
Düzgün bir boya alsaydım.
Anne bir tane daha alabilir miyim?
Hayır.
Olmaz. Dört tane dedik, dört tane.
Anne. İkimiz de alalım.
Hayır.
Hayır olmaz.
Onlarla boyamaya çalış.
Şunu versem de başka bir renk alsam.
Rengini değiştirebilirsin ama al.
Hayır ama boyamış artık.
Boyamışsın evet Mustafa, olmaz.
Anne bir şey olmaz.
Hayır ama boyamış artık, alamam.
Mustafa elindeki boya iyi boya. Güzel boyanır onunla.
Ben turuncu alacaktım, Mustafa almış.
Ecrin güzel gidiyor. Bakalım Mustafa ne çıkaracak.
Yok ya bu iyi boyamaz. <laughs> Sizin hayran kalıyorum. Ecrin abla bir saniye.
Benimki bitmek üzere.
Yani.
Sarı. Yeşile boyayacağım.
Benim bir boyam. Şunu vereyim de başka bir renk alayım. Küçücük boyadım zaten.
Evet, onu değiştirebilirsin Mustafa. Başta demiştim sana onu seçme diye.
Küçücük boyadım.
Evet, buradan bir renk alabilirsin.
Aynen.
Ona yakın bir renk.
Şunlar da mora yakın bak. Bunlardan birini alabilirsin.
Mor olmaz ki helikopter. Şunu alayım.
Tamam.
Bir daha değiştirmek yok.
Çok güzel de boyuyor. Of, elim ağrıdı ya.
Daha şimdiden ağrıdıysa hiç boyayamıyorsun.
Ecrin bitirmek üzere.
Benim resmim çok kötü.
Hayır, gayet kolay bir resim.
Benim resim yeteneğim kötü.
İkisini de kolay seçtik arkadaşlar.
Diyorum ki benim resim yeteneğim kötü. Aa, arkadaşlar. Set gibi yapmışım.
Evet hadi anneciğim hadi.
Yavaş boyuyorum.
Mustafa daha birinci sınıfa gittiği için biraz resimleri zor boyu ama daha güzel olacak.
Her zor boyarımın dışına taşıyorum.
Daha güzel olabilir ama.
Aha.
Bu alt kısmı ve yapraklar yeşil olacak değil mi?
Evet.
Oyalanıyor.
İstediğin renge boyayabilirsin Ecrin. Elinde olan ne varsa istediğin renge boyayabilirsin.
Bence yeşil olmalı.
Oh.
Mustafa hemen yoruldu.
Oo, Mustafa boyayamıyor.
Çünkü boyaların ucu yok. Çok. Uf, elim ağrıdı vallahi. Yeşil de değiştirebilir miyim? Çok küçük boyadım.
Hayır.
Hı?
Boyamış.
Mustafa'cığım artık olmaz lütfen.
Elim çok ağrıdı. Çünkü onunki daha kolay.
Hayır, eşit.
Evet, Mustafa'nın resmine göre biraz Ecrin'inki kolay ama kendin seçtin.
Ben seçmem ki elini ablam açmış.
Ecrin ablam biraz sana zor, kendine kolay mı seçmiş?
Ama diğer resimleri daha zordu.
Hı hı. O on iki şey bitkiler benimki ulaşım araçları.
Evet.
Yani araç. Araç niye boyuyorsam? <laughs> Arkadaşlar daha ilk başlarda bir sürü resimler var.
Evet. Beğenilirse devamı gelir bu videomuzun.
Altını sarı mı yapsam?
Arkadaşlar bunda üç renk gelecek.
Olabilir. Evet.
Altına da mı yeşil yapsam ya? Bilemedim.
Beğenilirse on bin like gelirse bu videodan devam gelir, hem de üç renk boyama challenge yaparız.
Evet.
Değiştiremiyor muyum yeşilimi? Şunu alsam.
Mustafa'cığım değiştirebilir mi bir kere de o?
Ama ben boyadım ha.
Ama ben de değiştireceğim.
Ama sen değiştirdin bir tane.
Ama o çok kötüydü. Hak. Ama ikimiz de değiştirelim.
Hayır, vazgeçtim. Hadi boya elindekilerle.
Oh. Hızlandım.
Mustafa'nın resmi çok kötü oluyor. Hızlı boyuyor.
Bakalım kimin resmini beğenecek arkadaşlar.
Arkadaşlar elim koptu. Kızarmış bakın.
Bu videoyu çekmeyi çok istedi Mustafa. Biz de çekiyoruz bakalım.
Evet.
Benimkisi bitti.
Benimki bitmedi.
Evet, Ecrin'in resmini görüyorsunuz arkadaşlar şimdi.
Evet.
Birazdan da Mustafa'nınki gelecek.
Elim çok ağrıdı.
Mustafa dışına taşınmasaydı aslında güzel olurmuş.
Evet, güzel renkler seçti ama
Arkadaşlar benim daha çok var. Detaylarıyla uğraşıyorum bir de. Yani çok küçük olduğu için. Üf, elim.
Hadi artık.
Mustafa çok yoruldu. Birazdan pes edecek galiba.
Ve ben kazanacağım.
Ölmek ve dönmek yok.
Mustafa çok renk kullanıyor bence. Direkt boyamalı.
Hı?
Hadi anneciğim, az kaldı.
Evet. Yorumlara yazmayı unutmayın kimin kazandığını bu arada. Yorumlara yazın. Biz ona göre toplarız, kimin ya kazandığını buluruz.
Burada da var.
Hı.
Hadi hadi az kaldı çabuk.
Arkadaşlar güç gönderin oradan.
Enerji gönderin arkadaşlar Mustafa'ya.
Şu uçlarını tek yeşil boyayayım. Gel.
Bence onu full boya. Bitti mi? Tamam bitmiş arkadaşlar.
Bir saniye, bir saniye. Tamam.
Hadi.
Burası kalacak mı beyaz?
Hı hı.
Kalsın diyor.
Tamam, göster bakalım. Hadi birlikte gösterin.
Bir, iki, üç.
Evet, Mustafa'nın resmi, Ecrin'in resmi. Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyoruz.
Arkadaşlar elim çok fena ağrıyor.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın, mutlu kalın.